Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugün e, bir önceki dersimde söylemiştim hayat bilgisi dersinde. E, sondan bir önceki konumuzu işliyoruz demiştim. Şimdi bu konumuzda hayat bilgisinin son konusu çocuklar. Artık hayat bilgisi dersimizi de burada tamamlıyoruz. Artık onunla ilgili soruları çözeceksiniz. E, hayat bilgisinin son konusu yine fen bilimlerinde de yakın bir zamanda gördüğümüz geri dönüşüm konusu çocuklar. İşte geri dönüşümün ne olduğu, geri dönüşümünde hangi maddelerin nerelere atılması gerektiğini, bunlar oralara atılırsa ne gibi e, yarar sağlayacağını göreceğiz bu konuda da. Sizin için de fen bilgisinde gördüğünüz için tekrar amaçlı olacak aslında bu konu. Evet, başlıyoruz.
Doğayı koruma ve çevre konusunda bizim de yapacaklarımız var. Geri dönüşümle başlayalım.
Kullanıp çöpe attığımız pek çok şey aslında çöp değildir. Üstelik bunların çöp olarak kontrolsüz bir şekilde çevreye bırakılması düşündüğünüzden de çok zarar verir. Fotoğrafı inceleyelim. Ne düşünüyorsunuz? Deniz çöplerle kirlenmiş. Çok pis görünüyor. Denizde hiç balık yok. Plastik ambalaj malzemeleri, su şişeleri, poşetler aslında çöp değil. Bu denize girip yüzmek ister misiniz?
Hayır.
Denizlere her saniye bir kamyon dolusu plastik atık atılıyor. Bu sadece denizlerin kirlenmesine değil, denizdeki canlıların ölmesine de neden oluyor. Balıklar bu atıkları yiyecek sanıp yiyorlar. Eğer böyle devam ederse çevreye atılan plastik atıklar daha da artacak. Denizlerimiz, çevremiz kirlenecek. Doğaya bırakılan plastiklerin yok olması neredeyse imkansız. Sadece küçük parçalara ayrılması dört yüz yıl sürüyor.
dört yüz yıl, bu çok fazla. Neler yapabiliriz öğretmenim?
Plastik atıklarımızı ayırarak geri dönüşüme gönderebiliriz. Bundan önce plastik kullanımını azaltmamız gerekir. Alışverişlerinizde tek kullanımlık poşetler yerine file veya bez çantalar kullanın. Restoranlarda yemek yerken plastik tabak, çatal, hatta pipet kullanmayın. Plastik şişe yerine cam şişe içecekleri tercih edin. Plastik ambalajlar, deterjan kapları, yoğurt kapları, şişeler, poşetler geri dönüşüme gitsin. Peki kağıtlar? Kağıtlar çöp mü?
Kağıtlar da geri dönüştürülebilir. Hem ağaçlar da kesilmemiş olur.
Gazete kağıtları, ambalaj kağıtları, kartonlar geri dönüşüm noktalarına bırakılırsa yeniden kullanılabilirler. Bir ton kağıt geri dönüşüme gittiğinde on yedi ağaç kesilmekten kurtuluyor, biliyor musunuz? Kağıtlar da geri dönüşüme gitsin, ağaçlar kesilmesin. Peki başka neleri dönüştürebiliriz? Cam, cam da çöp değil. Evet çocuklar, üstelik cam defalarca geri dönüştürülebilir. Hem çevre kirliliği, orman yangını gibi istenmeyen sonuçları engellemiş oluruz, hem de ülke ekonomisine katkıda bulunuruz. Cam şişeler, evde kullanılıp eskiyen, kırılan cam eşyalar, kavanozlar diğer çöplerden ayrılarak cam atık toplama alanlarına bırakılmalıdır. Öğretmenim, metal kutularda dönüştürülebilir mi? Metaller de cam gibi tekrar tekrar dönüştürülebilir. Metal içecek kutuları, evde kullanılıp eskiyen mutfak malzemeleri, yağ ve konserve tenekeleri toplama kutularına atılarak geri dönüşümü sağlanır. Hem çevremiz kirlenmez, canlılar ve biz insanlar zarar görmeyiz. Hem de geri dönüşümle ülke ekonomisine katkıda bulunuruz. Pilleri unutmayalım çocuklar. Özellikle pillerin kullanıldıktan sonra mutlaka toplanması gerekiyor. İçindeki bazı maddelerin doğaya karışması tehlikeli olacağı için geri dönüştürülebilen kısımlar ayrıldıktan sonra tehlikeli maddeler özel yöntemlerle bertaraf edilir. Okul koridorundaki geri dönüşüm kutularının yanında atık pil toplama kutusu da var. Oyuncaklarınızda kullandığınız, evdeki kumandalarda, radyo ve fenerlerde kullandığınız piller bitince mutlaka bu kutuya atın. Öğretmenim, benim annem kızartma yağlarını da bir şişede topluyor. Yağ da mı dönüşüyor? Evet Deniz, kullanılmış yağlar da lavaboya döküldüğünde kanalizasyon sisteminden yeraltı sularına, denizlere ulaşarak kirliliğe neden olur. Kullanılmış yağlar da toplanma alanlarında toplanarak ve zararlı maddelerden özel yöntemlerle ayrılarak sabun veya yakıta dönüştürülürler. Neredeyse çöp kalmadı. Çevre konusunda bilinçlenip çöplerimizi ayrıştırırsak çevreye zarar verecek fazla atık kalmaz. Kağıt, cam, plastik, metal, pil, yağ geri dönüştürülerek yeniden hayata döner. Kalan çöpler de doğada çözünebilen meyve, sebze kabukları gibi artıklardır. Bunlar çevreyi kirletmez. Öğrendiklerinizi uygulayarak örnek olmanızı diliyorum.
Geri dönüşüm yapılabilecek atıkları işaretleyin.
Evet çocuklar, şimdi geri dönüşümü tekrar bir daha birlikte bir şöyle kontrol edelim. Ne demiştik? Metaller, camlar, plastikler, kağıtlar ve elektronik hatta bazı maddeler ya da piller geri dönüşümü yapılabilen maddelerdi değil mi? Şimdi o zaman bunlardan hangilerini geri dönüşüm yapılabilir diyor. Şimdi burada ne var? Gazete var. Geri dönüşümü yapılabilir. Metalin geri dönüşümü yapılabilir. Plastiğin geri dönüşümü yapılabilir. Ama burada ne var? Ne bu? Patates kabuğu çocuklar. Bunun geri dönüşümü yoktur. Normal çöpe kısmını atabiliriz. Yine metalin, plastiğin, yine bir plastik saksının geri dönüşüm kutusuna atabiliriz çocuklar. Ama dondurmanın geri dönüşüm kutusu yoktur. Şimdi doğru ve yanlışlara bakacağız çocuklar. Geri dönüşüm kaynakları tasarruflu kullanmamızı sağlar. Doğru. Her tür çöpün geri dönüşümü yapılabilir mi? Yanlış, yapılamaz değil mi? Daha yeni gördük mesela patates kabuklarını normal çöpe attık. Onun geri dönüşümü yoktur dedik. Yeni ürün alırken dönüştürülebilir olmasına dikkat etmeliyiz. Doğru. Atık piller çöp kutusuna atılmalıdır. Yanlış. Atık pil kutusuna atılmalıdır çocuklar. Plastik torba yerine file ya da bez torba kullanmalıyız. Doğru. Bunu zaten konu anlatım bölümünde gördük. Geri dönüşüm yaparak denizlerimizin, akarsularımızın ve yeraltı sularımızın kirlenmesini önleriz. Doğru. Geri dönüşümü sadece yerel yönetimler, vakıf ve dernekler yapar. Yanlış. Bizler de okullarımızda, en basitinden evlerimizde geri dönüşüm kutularına buradaki geri dönüşecek maddeleri atarak buna katkı sağlayabiliriz. Evet çocuklar, hayat bilgisi konularımızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.